Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Evet arkadaşlar, merhaba. Past tense'i çok şükür bitirdik. Hem olduğumuz şeyleri geçmişte hem de yaptığımız şeyleri tamamlamış olduk. Bu dersimizde hem was were hem de did ile ilgili karışık çevirilerimize bakacağız. Ahmet Bey, hazır mısınız?
Evet hocam.
Bana yardım edeceksiniz.
Tabii ki.
Söyleyeceksiniz soruları.
Evet.
Evet, buyurun, ara ara da size soracağım, hazırlıklı olun.
Tamam hocam.
Buyurun, ilk sorumuzla başlayalım. Nasıl başlıyoruz?
Ben 1990 yılında doğdum.
Şimdi arkadaşlar, nerede ve ne zamanda doğduğunuzu söylerken, doğdum derken burada farklı bir durum söz konusu. I was born diye bir ifade kullanılıyor. I was born, doğdum. Burada aslında birazcık hani doğruldum gibi bir pasiflik söz konusu ama o işe şimdi girmeyelim, kafamızı bulandırmayalım. Siz bunu bu şekilde öğrenin lütfen. Şimdilik bu şekilde yazın. I was born, ben doğdum demek. Nerede doğduğunuzu söylüyorsanız I was born in Mersin diyebilirsiniz mesela. Ama burada diyor ki 1990'da doğdum. I was born in, biliyorsunuz tarih yıllar da önüne in alıyor. I was born in 1990. 1990'da doğdum. Evet, second question, second sentence.
Dün gece eve geç gittim.
Şimdi burada bir eylem var, değil mi? Geç gittim diyor. Yapılan bir şey var. Gitmek eylemi. Gitmek neydi? Go. İkinci halini kullanacağız olumlu cümlelerde did gizli olduğundan. Kendimle ilgili bir cümle. I deyip did'i gizledim. I went home late last night. Evet. Sonrasındaki cümle diziliminde sıkıntınızın olmaması lazım artık. Bu saate kadar cümle dizilimlerini bitirmiş olun arkadaşlar. Evet.
Dün bütün paramı kaybettim.
İşte buyurun. Ne kadar negatif cümle var bizim çevirilerde.
Evet.
Kaybettim. Gene örneklerimizde bahsetmiştik. Lost biliyorsunuz kaybetmek. Lose normalde birinci hali lose. Lost, lost dizisi de var falan diye konuştuk.
Evet.
I dedim, benle ilgili bir cümle, bir eylem olduğu için did'i gizliyorum olumlu cümlede. Kurduğum cümleme I lost all my money. Bütün paramı kaybettim.
Evet.
Zaman ifadesi yok mu?
Dün.
Yesterday.
Yesterday.
I lost all my money ya da all of my money de diyebilirsiniz. Yesterday.
2012 yılında üniversiteden mezun oldum.
Mezun olmak, graduate, yine bir eylem var. Yaptığım bir şey var. Mezun oldum diyorum. O zaman I did'i gizledim yine. Cümlemi kurdum, olumlu cümle. Graduated. Ahmet Bey, tekrar edin.
Evet. Graduated.
Süper. I graduated from university in kaç yılında?
2012.
2012 istersek, evet, 20
20, 20, 12. 12.
2012 12. Evet, güzel. Devam.
Yanlış mı söyledim hocam?
Yok, doğru söyledin de 2014 gibi algıladım, 14 diye.
<laughs> Hayır yok.
Kendimi ayarlamıştım ama sen doğru söyledin. Evet, devam edelim. Sonraki sorumuz.
Ben seni dün akşam gördüm ama sen beni görmedin.
Geçtin gittin, bize selam vermedin yaparlar ya. Ya görmedim diyorum, ben seni gördüm. E sen seslenseydin o zaman kardeşim ya, böyle tipler var biliyorsunuz. Şimdi ben seni dün akşam gördüm ama sen beni görmedin.
Ama sen beni görmedin.
I saw you last night but you didn't see me. Hem aynı cümlenin olumsuzunu hem de olumlusunu yapmış oluyoruz aslında. Olumlu cümlede I saw you. Did'i gizledim, ikinci hali. I saw you last night. Dün gece seni gördüm. But you didn't see me. Bakın did ortaya çıkınca da olumsuzda fiilim tekrar birinci haline dönmüş oldu. Evet.
Yesterday evening'den denmiyor değil mi hocam ona? Dün gece. Çok mu şey olur?
Şimdi güzel bir soru. Arkadaşlar last night kullanılıyor yani dün akşam, dün gece için. Güzel bir soru aslında.
Hmm.
Şimdi biz direkt chicken translation yapmış oluyoruz. Hani yesterday evening. Yanlış değil ama o kadar avam, o kadar şey ki last night kullanırlar direkt.
Hmm.
O yüzden ben kullanılanı size öğretmeye çalışıyorum. Hani o chicken translation direkt böyle Türkçeden İngilizceye çevirmek gibi oluyor.
Anladım. Hmm. Anladım.
Evet, next sentence please.
Bu kitabı 5 yıl önce okudum.
Buraya kadar bu kitabı 5 yıl önce okudum ben. Arkadaşlar read yazılışı ve okunuşu eğer incelediyseniz fiillerin 3 hallerini sizle paylaştık. Yazılışı ve okunuşu değişiyor ama yazılışta bütün read, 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 read gibi yazılıyor. Yani aynı read, read, read yazılıyor. Ama okunuşta birincisini birinci halini read diye okurken ikinci ve üçüncü hali kırmızı gibi okunuyor. Read, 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 read. Dolayısıyla did'i gizledim. I dedim, did'i gizledim. Gene read diye yazıyorum ama read diye okuyorum. Çünkü ikinci hali. I read this book 5 years ago. 5 yıl önce okudum. Evet.
Fakat kitabın yazarını unuttum.
Fakat kitabın yazarını unuttum. I forget, forgot, forgotten oluyordu. Olumlu cümle, did gizli. I forgot the author da diyebilirsiniz, writer da diyebilirsiniz. The author of the book ya da the writer of the book. Kitabın yazarını unuttum demiş olduk.
Ben lisedeyken farklı konular hakkında birçok kitap okudum.
Gene okudum. Ben kitap okudum. I read, ikinci hali bakın. I read many different, bir dakika. Birçok kitap okudum. I read many books about, hakkında, ne hakkında farklı konular.
Farklı konular.
Different topics, different subjects when I was in high school.
Different.
Bakın ben lisedeydim cümlesinde yaptığım bir şey yok. Olduğum bir şey. I was, kurdum cümlemi, in high school. Ben lisedeydim. Başına when koyduğumda when I was in high school, ben lisedeyken demiş oldum. İsterseniz Ahmet Bey gibi tercihiniz beni başa almaksa, onun her zaman öyle çünkü. When I was in high school deyip virgül koyup devam edebilirsiniz. I read many books ya da a lot of books about different subjects diyebilirsiniz. Buyurun.
Ben bu filmi izledim. Sen de izledin mi?
Biz bu filmi görmüştük arkadaşlar.
Evet. Biz bu filmi çok izledik gibi.
<laughs> Evet, ben bu filmi izledim. Olumlu cümle.
I did'i gizledim. Watched. T, t. I watched this film. Ben bu filmi izledim. Sen de izledin mi? Did you watch it too? Too'yu ekleyebilirsiniz sonunda. Sen de derken. Evet.
Onu ilk gördüğünde ne hissettin?
Evet. Ne hissettin? Bir WH sorusu var burada. İşin içinde hissetmek var, fiil. O zaman ne yapacağım? Was were değil de did'li kısmı kullanacağım. What did you feel? Ne hissettin? What did you feel? Ne zaman? When you. Arkadaşlar ilk gördüğünde ilkte first'ü kullanıyoruz, sonda last'ı kullanıyoruz. Seni son gördüğümde böyle değildin diyorum mesela. When I last saw you, when I first saw you. Seni gördüm, I saw you. Kurulumdan sonra first ya da last getirebiliriz. Onu ilk gördüğünde derken de başına when'i dığında anlamını katmak için when'i koydum. When you first saw him ya da her, kızsa her, erkekse him. What did you feel? Ne hissetti? When you first saw him or her. Hangisini kullanıyorsanız. Evet.
Onu ilk gördüğünde önyargılı davrandın.
Şimdi Pride and Prejudice. Prejudice ön yargılı olmak demektir. Behave davranmak. Burada ben ilk olarak ön yargılı davrandım diyeyim. I behaved kullandım. D aldı sonuna. Behave'in sonunda E var. Sadece D aldı. Eylem olduğu için did'i gizledim. In a prejudice way diye kullanalım burayı. Yani ön yargılı bir şekilde davrandım. When I first saw him ya da her yine. Evet.
Onu, pardon.
Ahmet Bey uyudu. Daldı. Heh.
O dışarı çıkmak istemedi çünkü o hastaydı.
O dışarı çıkmak istemedi. He ya da she. İstemedi. İstemek söz konusu bir eylem var. O zaman ne yapıyorum? Did'li kısmı kullanıyorum. He didn't want. İstemedi. Bakın başka bir eylemle birleştiriyorum. Dışarı çıkmak eylemiyle. Want'la herhangi bir fiili birleştirirken araya to getiriyordum, unutmayın. He didn't want to go out. He didn't want to sleep. Uyumak istemedi. He didn't want to eat. Yemek istemedi. He didn't want to see me. Beni görmek istemedi. Burada ne diyoruz? He ya da she didn't want to go out. Dışarı çıkmak istemedi. Çünkü mü?
Evet, çünkü o hastaydı.
Because she ya da he was ill ya da sick diyeceğiz. Evet.
Mustafa bu hastanede 2011 yılında doktor olarak çalıştı.
Mustafa diye bir arkadaşımız var. Bu hastanede 2011 yılında doktor olarak çalıştı. Neyle bitirdim? Çalıştı. O zaman yapılan bir iş var arkadaşlar. Yapılan bir iş varsa did kullanacağım ama olumlu cümle did gizli. Mustafa did'i gizledim, worked. Çalıştı.
As a doctor. As'in buradaki görevi olarak demek. Mesela diyorum ki ya biliyor musunuz? Bakın bu saat gerçekten de antika bir saat bu arada. My grandmother, büyük annem, gave, bakın ikinci hali, gave me this watch as a present, as a birthday present. Doğum günü hediyesi olarak, as a birthday present. As'in olarak anlamı vardır. Ya da işte diyorum ki ya sen ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, nerede çalışıyorsun? I work in Sam Language School. Sam dil kurslarında, Sam dil okullarında çalışıyorum. Tamam da orada ne yapıyorsun? Yani görevin ne? Aa, I work in Sam as an English teacher. İngilizce öğretmeni olarak diyorum. Tamam mı? As'le ilgili hiç daha önce konuştuk mu bilmiyorum. Madem burada geçti, ekstradan bir iki örnek vermiş oldum. As'le ilgili bir video yapmış mıydık Ahmet Bey bilmiyorum ama burada kısaca değinmiş olduk.
Hatırlamıyorum hocam. As şey miydi?
Evet, sadece as soon as vardı mesela, orada gördük ama buradaki as olarak demek.
Evet. Bir de bilgisayarda save as diye bir şey var.
Buyurun. Evet, farklı kaydeti, yani nokta nokta olarak kaydet.
He, anladım.
Gene olarak anlamında save kaydetmek ya, korumak, saklamak, nokta nokta olarak saklamak demek.
Gene aynı anlamda. Evet. Evet.
Evet, cümlemizi bitiremedik tabii. As'le ilgili örnekler verdik. Mustafa bu hastanede 2011 yılında doktor.
Yılında doktor olarak çalıştı.
Evet, Mustafa worked, did'i gizledim, worked ikinci hali. Mustafa worked in this hospital as a doctor in 2011 ya da 2011. Evet, next sentence please.
Kaçıncı olduğunu nasıl söylüyorduk hocam? 11.
Kaçıncı?
diyeceğim mesela hani
Ha, sonuna TH getiriyorsun.
ha ha 11th.
11th oluyor. 12th oluyor. Kesiyor muyuz burayı?
Evet. Yo.
<laughs> Tamam, durdun ya birazcık.
He, tamam, sıkıntı yok.
Ha, evet.
<laughs> Bilmediğimi bilsin yani arkadaşlar.
Ha, peki.
11. sorumuz.
Hı.
12th mi diyoruz?
11th.
11th pardon, evet, 12.ydi 12th.
Evet.
Onlar bu şehri sevmedikleri için terk ettiler.
Onlar bu şehri sevmedikleri için, çok güzel cümle, için var. İlk önce onlar bu şehri terk ettiler. Leave, ayrılmak, terk etmek. They left this city. Since için, çünkü tam cümle. Onlar bu şehri sevmediler diyeceğim. They didn't like this city. Since they didn't like this city, onlar bu şehri sevmediklerinden they left this city. They left it ya da.
Dün gece hasta oldum ama hastaneye gitmedim.
Şimdi arkadaşlar bir halden bir hale geçmek become'la yapılıyor. Become da bir eylem. Hasta olmak. Ya hastayım demek başka bir şey. İyiyken hasta oldum demek başka bir şey. I became sick last night. Dün gece hasta oldum but ama I didn't go to hospital. Hastaneye gitmedim.
Evet.
Hayat arkadaşsız çok zordu bu şehirde.
Hayat arkadaşsız çok zordu bu şehirde.
Ha ben şey olarak anladım ilk başta.
Kim yazmışsa?
Hayat arkadaşsız.
Ha.
Hani eşsiz anladım.
Hayat arkadaşsız.
Arkadaşsız çok zor zordu bu şehirde.
Evet. Life was, life bakın hayatın olduğu bir şey. Zor oluşundan bahsediyorum. Life was very difficult without friend in the city. Without siz, olmaksızın da onu da hatırladık. Buyurun.
Geçen kış bütün arkadaşlarla biz birlikte Bursa'ya gittik. Tekrar söylüyorum.
Geçen kış bütün arkadaşlarımızla birlikte Bursa'ya gittik.
Birlikte Bursa'ya gittik. Biz yok orada.
Evet. Gittik dediği için gene we ile başlayacağız.
Evet. Evet.
We went, gittik diyor çünkü eylem var. We went to Bursa with all of our friends. Bütün arkadaşlarımızla diyor.
Evet.
With all of our friends last.
Bütün arkadaşlarla, arkadaşlarımızla demiyor.
Tamam. With all friends last winter. Geçen kış değil mi?
Evet.
Evet. Next sentence.
Hava çok soğuktu.
Klasik, bunu artık öğrendik. The weather was very cold. Bunu başka soruyla değiştirelim Ahmet Bey. Bir tane ekstra yapalım.
Tamam.
Çünkü bunu biliyoruz artık öğrendikçe.
Tabii. Seni çok bekledim ama sen gelmedin.
İşte buyurun. Kimler <laughs> yazıyor bu çevirileri bilmiyorum. Hocalara tek tek soracağım hanginiz hazırladı bunları diye. Seni çok bekledim. Şimdi beklemek var. I waited. Did'i gizledim. I waited for you. Arkadaşlar hep söylüyorum. Bazı ifadeler birbiriyle partnerdir. Wait de bunlardan biri. Mesela nasıl listen to ile kullanılıyorsa wait de for ile kullanılıyor. I waited for you a lot ya da much. Seni çok bekledim. Eylemi niteliyor. Beklemeyi nitelediği için. Evet, fakat sen gelmedin mi?
Evet.
But you didn't come. Gelmeyenlere selam olsun.
Evet.
Evet.
O wait for dediniz ya hocam. Onu en çok gördüğüm kalıp daha önce de bahsetmiş miydik bir derste?
Çok bahsettim.
What you waiting for diyor mesela.
Ha, ne için bekliyorsun burada?
Havuza atlıyor mesela veya denize atlıyor. What you waiting for diyor.
Tabii oradaki why yok, daha ne bekliyorsun neydi?
Daha neyi bekliyor? Daha ne bekliyorsun mu?
Niçin bekliyorsun anlamında da şey, daha ne bekliyorsun diye de çevirebilirsin de wait onunla bir şey artık kalıp.
Ha. Evet, kalıplaşmış.
Wait for. Otobüs beklemek de wait for the bus mesela. Otobüs için beklemek.
Evet.
Ne için beklediğini söylüyoruz.
Bu eve 2 yıl önce taşındık. Bir sonraki cümlemiz.
Evet, move taşınmak. We moved. Yine artık söylemiyorum. Did gizli eylem var çünkü. We moved to this house 2 years ago.
Evet.
Evet.
Onu gördüğümde anladım her şeyi.
Ha, ne anladı acaba?
<laughs>
Bunu Ahmet Bey yapsın. Onu gördüğümde when'le başlayabilirsin, izin veriyorum.
Onu gördüğümde.
Onu gördüğüm zaman.
Ve when I was see saw when I did gizli orada.
Ben, buyurun, alkış. Evet, was nereden çıktı o zaman?
Evet.
Alışmış. When I was, Almancılar vardır ya, when I was in Germany falan der.
Arkadaşlar da acaba when I was <laughs> Evet.
When I was in London, when I was in England.
Evet.
Evet.
When I did gizli orada nokta dot yani nokta.
Ha. Evet. Evet.
When I saw
Onu dediğin için him ya da her.
Evet. Saw him
Hı. Onu gördüğümde her şeyi anladım.
neydi? Onu gördüğümde anladım her şeyi.
Anlamak neydi?
I gene gizli did.
Evet.
Anlamak think değil.
Understand, anlamaktı.
Understand aynen.
Arkadaşlar ikinci hali understood.
Understood.
Evet.
I understood
Thing.
everything.
Everything. I understood everything when I saw him.
Everything. Evet.
Ya da when I saw her. Evet, sonraki cümlemize geçtik. Kaçtayız Ahmet Bey?
19. cümlemiz hocam.
Evet.
Yıllar önce terk ettim o şehri.
Bu şehirlerle, terk etmeyle nasıl bir psikolojiyle kim yazıyor?
Bu cümleleri kim kurmuş hocam ya?
No idea.
<laughs> Ama
Yıllar önce terk ettim o şehri. I left that city years ago.
yalnız cümlelerin şöyle bir güzelliği var.
Leave, left. Aslında
Gündelik hayatta kullanılabilecek cümleler. Arkadaşlar da buradan şeyi söyleyelim mutlaka. Hani biz kamera arkasında bazen konuşuyoruz sizle ama arkadaşlar size ödev olarak verilen cümleleri de siz gündelik hayatınızda kullanabileceğiniz cümleleri çevirin mutlaka.
tabii.
Yani şimdiden kalıplar.
Hani hem Türkçesini hem İngilizcesini yazın bize yollayın diyoruz ya, oradaki ifadelerden bahsediyor, doğru söylüyor.
Evet.
Bir de yani şimdi bunu hazırlayan arkadaşlar hani öğrencileri aslında bu şekilde kurmayabilirler cümleleri, daha farklı kurabilirler ama maksat hani konuyu tekrarı olduğu için biraz da hani öğrettiğimiz şeye bağlantılı olarak siz kolay çevirebilin diye özellikle böyle yapıyorlar.
Tabii.
Evet.
Beni gördü ama konuşmadı.
Buyurun. Beni gördü.
Gayet güzel bir konu mesela.
Evet, beni gördü ama ne oldu biliyor musun?
<laughs>
Fatma bana ne yaptı? Kız beni gördü ama konuşmadı diyorum mesela. She ya da he saw me. Beni gördü but he ya da she didn't speak to me ya da speak with me. Benle konuşmadı.
Talk, talk değil mi?
Talk to da kullanabilirsin, fark etmez.
Oluyor.
Evet.
Gittin mi?
Ha.
<laughs>
Did you go? Did you go? Gittin mi?
Sen sınava girdin mi?
Peki. Did you sınava girmek, sınav olmak arkadaşlar, take an exam. Yani o zaman did you take the exam?
Evet.
Sınava gittin mi? Sınava oldun mu anlamında.
Girdin mi?
Girdin mi sınava?
Evet. Geçen hafta gördün mü beni?
Did you see me last week? Did you see me? Bu bir soru cümlesi arkadaşlar. Yapılan bir şey var. O zaman did'le yapacağız. Yardımcıyı başa aldık. Did you see me? Evet. Last week var sonunda tabii.
Gelmediler mi buraya?
Şimdi Ahmet Bey'in en sevdiği olumsuz sorular. Did they come here dersem onlar buraya geldi mi? Gelmediler mi? Didn't they come here? Aa, çocukları yollamıştım. Didn't they come here? Buraya gelmediler mi? Diyorum.
Evet.
Bu kitabı ne zaman okudun?
When, ne zaman? Soru kelimesi en başa onu aldık. Okumak var, eylem var. O zaman did'i başa aldım. When did you read this book?
Ne söylediğini duydun mu? Ne söylediğimi duydun mu?
Ne söylediğimi duydun mu?
Pardon.
Şimdi did you hear?
Çok enteresan bir şey.
Evet, did you hear what I said diyeceğiz arkadaşlar burada. Bu bilmediğiniz bir kalıp. Şimdi ben ne söyledim ifadesi normalde what did I say? Ben ne söyledim? Ama zaten bu tarafta bir soru olduğu için bu işleyeceğimiz, ileride işleyeceğimiz konulardan biri erken yazılmış örnekte aslında ama olsun. Normalde benim sorum şu. Ne söylediğimi duydun mu? Şimdi ne söyledim dersem what did I say? Ama duydun mu diye başka bir soruyla birleştirdiğim için ne yapıyorum? Bu tarafı düzlüyorum. What did I say yerine what I said. Olumlu cümle yapmışım gibi bakın. Did'i gizliyorum, ikinci hali. Did you hear what I said? Bana bak sen. Did you hear what I said? Ne dediğimi duydun mu? Benim oğullarım da bugün buradalar. Buradan da onlara seslenmiş olayım. Gürültü yapmasınlar çekim sırasında. Evet, sonraki sorumuz.
Dün toplantım vardı ama gitmedim.
Şimdi arkadaşlar toplantıya sahiptim. Toplantım vardı. I have a meeting, toplantım var demek. Geçmişi ne olacak bunun? I had a meeting. Did gizli yine have'i fiil olarak kullanıyoruz. I had a meeting yesterday but I didn't go. Fakat gitmedim olumsuzu.
Evet.
Evet, sonraki sorumuza geçelim.
Adresini hatırlayamadım. 28. cümlemiz hocam.
Şimdi güzel arkadaşlar, hatırlayamadım dediğimiz zaman aslında bir sonraki öğreneceğimiz konulardan bir tanesi olan couldn't'a giriyor. I couldn't remember. O yüzden biz daha o konuya geçmedik. O yüzden ben did'le yapmak istiyorum. Hatırlamadım diyeceğim. Hatırlayamadım değil de hatırlamadım. I didn't remember your address. Ya da senin adresini mi diyor? Adresini.
Adresini hatırlamadım. Evet.
O zaman your address ya da his her de olur. Adresi, onun adresi anlamındaysa his her adresi de olabilir.
Evet.
Evet.
Aceleyle çıktım evden. Bu yüzden cüzdanımı masanın üzerinde unuttum.
I left home in a hurry. In a hurry arkadaşlar acelede, telaşta olmak demek, tamam mı? Bu çok kullanılır. I left home, evden ayrıldım, evden çıktım yani. I left home in a hurry. Aceleyle çıktım evden. Bu yüzden that's why I forgot, forget, forgot, forgotten oluyor. Unutmak. Eylem olduğu için olumlu cümle did gizli. I forgot my wallet. Arkadaşlar erkekler wallet kullanır daha çok. Kadınlar purse kullanır. Hatta bizim şu gece dışarı çıkarken taşıdığımız çantalara da purse denir. Hapşuracağım, hapşuramadım. Hapşurana ne deniliyordu?
Budzdaro.
<laughs> Bless you.
Rusça. <laughs> Hayırlı yaşa.
May God bless you'ydu ama may God'ı atıyorlar. Bless you deniliyor. Bak gözüm doldu, hapşuramıyorum. İnşallah korona değilim. Allah korusun. Evet.
Bir de şey var hocam.
Yerhamükella. Arapçasını da biliyoruz bak. Şaka maka bayağı bir dil biliyormuşuz biz. <laughs>
Maşallah. Ama cüzdanı evden aceleyle çıktım, bu yüzden cüzdanımı masanın üstünde unuttum.
Evet. Bu yüzden cüzdanımı masanın üzerine unuttum.
I left home in a hurry, that's why I forgot my purse on the table. Evet, son kaç sorumuz kaldı?
Son cümlemizde ama bir tane de bonus bir cümlemiz olsun dediniz ya.
Evet, tamam, buyurun.
İki tane kaldı.
Evet.
Eve gittim ama bulaşıkları yıkamadım.
I went home but I didn't wash the dishes. Keyfimin kahyası mısın? Yıkamak zorunda mıyım bulaşıkları? Gittim, yaptım, ettim ama bulaşıkları yıkamadım. I went home but I didn't wash the dishes. Evet.
Ankara'ya bir bilet aldım. Son sorumuz.
I bought, buy, bought. Satın almak var. Did'i gizledim, olumlu cümle. I, did'i gizledim. Bought a ticket to Ankara. Ankara'ya demiş oldum. Evet arkadaşlar, bu çevirimizde de was were'le did'i karıştırdık ama aslında ağırlıklı did üzerinden yaptık. Aradaki farkı umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri bize sorabilirsiniz tartışmalar kısmında. Hep örnek veriyoruz her dersten sonra. Yani past tense did'le de ilgili ben size lütfen yazın Türkçesini ve İngilizcesini dedim ama yine hatırlatıyorum, yine yazın. Yani 5 tane yazmayın, 10 tane yazın. Ne kadar yazarsanız sizin faydanıza açıkçası. Biz burada hani size o konuyla alakalı hizmet ediyoruz aslında. Yani yapmanız sizin hayrınıza diye söylüyorum bunları. Evet, past tense'i did'i de bitirdik Ahmet Bey. Çok şükür bileğimizin hakkıyla.
Evet.
Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.